Beraber buradaki topları burada üstümüzdeki şekle göre boyamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. İlk önce bunu yapalım. Sonra bunu, bunu, bunu. Yapamadık arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Şöyle, şöyle. Ondan sonra şunu geçirelim. Bunu, bunu. Yine mi yanlış yaptık? Evet, yanlış yaptık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yine deneyelim. Şunu şuraya herhalde anladık. Uf, yine yanlış yaptık. Ya bir sinir oldum ya şu yanlış yapmalara. Arkadaşlar yanlış yaptık. Bir daha deneyeceğiz. Ya oğlum niye yapamıyoruz ya? Şunu geçir, şunu geçir. Tamam. Şimdi bunu geçirsek olmaz. Şunu geçirelim. Bunu geçirelim. Şunu geçirelim. Ne? Yuppi, kazandık arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.